Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birazcık ee, canım video çekmek istedi, hem de sabah sabah. Neyse. Arkadaşlar, bugün ne yapacağımızı anlatıyorum da başlamış oyun be. Arkadaşlar, bence başka bir oyuna geçsek süper. Çünkü bu böyle oyunları ben hiç sevmem ve bakın resminde ne var? Resminde ne var? Haberiniz var mı? Bu nedir ya? Bu nedir? İnsan bunu tavuk sanar. Canı çekiyor insanın yani. Bu nedir ya? Tövbe estağfurullah. Neyse. Hangi oyuna girsem? Her zamanki gibi girdiğim oyuna mı girsem acaba? Arkadaşlar bir şeye bakmam lazım. Arkadaşlar, dün gece em, çektiğim videoyu gördüyseniz onlara da like atar mısınız? Ne olur ki ya. yüz bin abone olurum. Neyse ki yeter benim için. Neyse. Hadi o zaman videomuz başlasın. Evet. Gelecek ve bekliyoruz. Aslında benim tek istediğim şey abimin de oyuna girmesi. Ama girmiyor. Ne bir şeydir. En sondaki videoda böyle kendimi kaslı yapmıştım videonun sonunda, biliyorsunuz. Ve artık zamanı geldi. Burnum tıkalı olduğu için em, pek de konuşamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama acaba bugün ne video çeksem düşünüyorum. Kafama şundan takayım. Kafam. Babam da kardeşime bakıyor. Kulağı çıkartınca böyle. Bunu çıkartınca böyle. Bence böyle daha iyi ya. Değil mi? Neyse. Bu sefer bütün oyunlardan sıkıldım. Neyse polis. Lan. Bir şey var burada. Tövbe estağfurullah.
Biz de onu ne yapacağız? Öldüreceğiz. Çok değişik değil mi? Gel lan buraya. Da gidiyor. Geç. Geç. Hadi savaş başladı. Sen nesin? Sen canavarsan neden hapise geliyorsun? İşte buradan istiyorsanız çıkart. Tamam, indir bari. Arkadaşlar hasta gibiyim de. Hadi geçin. Sen de geç. Arkadaşlar bu suç. <laughs> Gidiyoruz. Tekrar at. Allah! Gördünüz mü? Gidiyoruz. Nereye? Denize. Denizde bir ev yaparız yani. Ben bunları kullanmayı pek de bilmiyorum. O yüzden. Banka soymaya gidelim. Hadi gidiyoruz. Banka soymaya. Kardeş, banka soyak mı? Hadi gel. Ay pardon. Hadi gel. Sende bomba var mı? Bomba. Heh. Bomba var. Heh. Haydi. Kaç. Kaç.
Arkadaşlar konuşmadığım için özür dilerim. Az önce banka soyduk ve bir yere saklanmaya gidiyoruz. Nereye saklanacağız? Eyvah! Polis bizi gördü, Allah cezanı. Ben de motor sürmeyi bilmiyorum. Biz ondan daha hızlıyız. Kardeş. Orası deniz mi yoksa? Evet, denizmiş. Ama değişik. Arkadaşlar bu benim başım döndü. Neden dersiniz? Eyvah! Allah. Ol, ol, ol. Kanka çıkmamız lazım. Hadi. Kanka. Buradasın, gel. Gel, tekne alacağım. Allah. Polis mi geliyor? Kaç. Kaç. Oraya. Arkadaşlar. Annem. Oraya gitmemiz lazım.
Neyse. Allah, üstüme ne giydim ben böyle? Kız sen onları. Benim kafam yok mu? Şöyle silah aldım. Aklıma süper bir şey geldi. Banka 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 nerede nerede? Nerede şu? İşte buradaymış.
Bu iş tamam. Hadi. Ay arkadaşlar, konuşmayı unuttum ya. Kaç saattir video çekiyorum arkadaşlar ben ya. Dalmışım oyuna bir anda. Neyse. Ben de videomu kapatmam lazım çünkü bayağı bir çok video çektim. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Ay, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye.